R X dört yüz seksenin Assassin's Creed Rogue performansına hepiniz hoş geldiniz. Bugün, e, şeye bakacağız tabii ki ne kadar aldığına. İsterseniz bir çözünürlük altmış, tam ekran. Çevre kalitesi çok yüksek, yüksek, eş yönlü süz. Bunun ne olduğunu açıkçası pek bilmiyorum. Bu çok yüksekte, en yükseği. Yansımayı yükseğe alalım. Eş yönlü söz-, süzme kalitesi on altı x yapalım. Çok yüksek zaten, yüksek. Evet, bu kapalı olsun. Bunu açmanızı pek önermiyorum. Bakalım, yüksek, düşük. Bu, bunu yapalım. Gün ışığı açık. Hacimlisiz. V-Sync'i kapatacağız ki, e, ne kadar fazla F P S aldığımıza bakalım. Evet, şimdi bir kontrol edelim olmuş mu? Evet, her şey olmuş. Şimdi grafiğe girdik, şey yaptık. Evet. Şimdi başlayabiliriz oyuna. Şurada değerleri görüyorsunuz. Buralarda. İsterseniz size şöyle hafiften bir göstereyim. Şu, e, ekran kartının kullanımı şu anda <laughs> yüzde sıfır gösteriyor. Nasıl oluyor ben de pek emin değilim. Ha, şimdi geldi. Evet, şu an biz buralarda kalmışız. Ama aslında bir de böyle şehire falan şeye gitsek iyi olur. Şu an altmış bir F P S alıyoruz Ultra'da. Evet, ekran kartı nasıl yüzde sıfır kullanılıyor bilmiyorum ama <laughs> şu an görüntü yani gerçekten çok güzel abi, böyle okyanus falan cidden çok güzel. Tek kötü yönü ne? V-Sync kapalı olduğu için böyle ekranda böyle bir kırılmalar oluyor, bir garip garip şeyler oluyor. Cidden onun neden sıfır olduğunu bilmiyorum. doksan yedi dedi. İsterseniz şuradaki köy gibi yere bir girelim. Ulan şunun müziğini şey yapsaydık. Neyse, bir şey olmaz herhalde. Dur bir dakika. Müziklerden seçenekler. Ses, müzik düzeyi. Deniz şarkıları kapalı. Türkçe. İyi herhalde ya. Tamamdır. Evet, şuraya bir yere de... Ya şu buzları kırmayı çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor cidden. Evet.
Bakın şu sürekli böyle ekranda bir çevirdiğimizde oluşan bu kırılmaların nedeni şeyden kaynaklı. V-Sync'i açtığımızdan dolayı, aman kapattığımızdan dolayı, ne açması. Bakalım tırmanacak mı? Tırmanmadı. Süper, harika. Şuradan geçiş yok mu ya? Galiba şey, ben buradan hiç açmadığım için oluyor galiba. Olmazsa size bir değerleri söyleyeyim. Fan hızı şu anda yüzde on beşte çalışıyor. Şeyin fan hızı, e, ekran kartının. E, ekran kartının sıcaklığı yetmiş üç derece. yetmiş derecelerde diyebiliriz. RAM kullanımı yaklaşık dört megabayt ki gerçekten de iyi yani. Sonra işlemci kullanımı yüzde kırk beş. Yani yaklaşık kırk diyebiliriz. Şu an otuz sekiz, kırk dokuz oldu, otuz dokuz. Yaklaşık kırk. İşlemci, e, şeyi sıcaklığı da kırk sekiz. Yani hemen hemen altmışın altına şu an düşmedi. Şu an full altmış gördük sanırım. Ee, şey hızı, işte hızı da kullanımı nasıl yüzde sıfır oluyor, nasıl otuzlara iniyor hiçbir fikrim yok. Ki yani darboğaz gibi bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Darboğaz olacağını hiç zannetmiyorum. Ayarları bir kısalım, en düşüğe alalım. Seçenekler, grafikler. Aga ilk bir V-Sync'i kapat. Çok yüksekten normal, normal, kapalı, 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 yüksek, kapalı zaten. İyi ve okey, tamamdır. Aga göreceğiz. Ulan yine altmış iki lan. Iy, çok kötü oldu oğlum, bu ne? Aga bu ne ya? Harbiden yani bak o kadar ayarları yükselttik ama hala altmış bir F P S alıyoruz. altmış dört. Bu zaten on beşte şey kalıyor. Yükseltmiyor kendisi. Abi cidden çok kötü oldu yani, bakın. Şu çimlere falan bak abi. Şimdi bak bir de her şeyi bir ultraya alalım. Bu kadar iyi bir şey yok. Bak bak bak. Çevre kalitesi. Eş yönlü süzme kalitesi. Bunu da aç. Hop hop. on x. Normal, açık, yüksek. Bu kapalı. O kapalı kalsın. Bu açık, hacimlisiz. Çok yüksekte, yüksek. Bu iyi. Tamam. Bu da tamam. Bu da iyi. Evet abi tamam.
Bak işte budur abi. Ultra'da harbiden çok efsane oluyor. Efsaneler efsanesi. Neyse bu testinde aa bir dakika bir de şey yapalım. İsterseniz şurada gördüğünüz şu, şu var ya ekranın alt köşesinde. Bakın burada. Bir de şimdi bakın, e, kayda başlayalım. Evet, aynı şekilde hiçbir şekilde bir değişiklik yok. Aynı devam ediyor. altmış F P S yine. Tabi bu kayıtta şuralar gözükmeyebilir. Neden böyle bir şey oluyor ben de emin değilim. Neden olduğunu bilmiyorum. Abi ileride farklı farklı testlerimiz daha gelecek. İsterseniz bir daha bir şey yapalım. V-Sync'i bir kapatalım. Pardon, açalım. Çünkü V-Sync'le yani ekranda böyle bir garip garip şeyler oluyor. Görüyorsunuz abi. Yine bak elli sekiz, elli dokuz, elli, elli dokuz iyi. Şöyle. İsterseniz birisini öldürelim. Aga şöyle patlatacak bomba. Oo, gel gel. Şuradakileri bir şey yapalım. Şurada bir tane tekli adam var. Gel lan. <gasps> Ulan, ulan salak gibi para saçtık ya. Ulan yemin ediyorum o kadar para. Aga şu oyunda para saçma kadar saçma bir şey yok. Herhalde üçteydi. Adam sürekli para saçıp saçıp bize şey yapıyordu. Evet bu iyi. Halatlı mızrak. Ama şu paramızı geri alalım. Gel hadi gel gel gel. Ya ya böyle alırlar. Hadi. Bak görüyorsunuz abi. elli dokuz, elli sekiz. Yani elli beşe indiğini ben görmedim şahsen. Belki o inmiştir. Evet abi. İsterseniz burada keselim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Her türlü en yüksek ayarda da en düşük ayarda da altmış F P S alıyorsunuz. Bu kartta R X dört yüz seksende. Bence çok çok iyi yani. Ve oyun şeyi falan da çok güzel ya. Black Flag'teki gibi değil. Neyse burada bitirelim. İyi günler. Umarım beğenmişsinizdir. İyi oyunlar.